Herkese merhabalar. İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Taliban'ın Afgan hükümetini ele geçirmesinden dolayı akın akın gelen Afgan mülteci problemini soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor.
Abi yani bu konuya gelecek olursak şu andaki yani Türk genci olarak bir şey düşünemiyorum. Çünkü abi düşünsene, senin ülkeni işgal ediyorlar ve sen kadınını, çoluğun çocuğunu almadan gidiyorsun. Yani gelenleri görüyorsun. Yani şöyle bakacak olursak sınırlarımıza hepsi erkek yani. Çoluk çocuğa gelecek olursak Taliban yani açıklama yaptılar. Kız çocuklarına el koymuşlardı. Hatırlarsanız 15 yaşından küçük, büyük kız çocuklarına el koymuşlar. Yani bunların yaşandığı bir toplumun erkeğini biz buraya alıyorsak yani senin burada karını, kızını, çoluğun, çocuğun taciz etmesi mi gerekiyor illa da bunun gelmemesi için?
Şimdi bireysel olarak ne düşündüğüm tabii ki çok çok önemli değil belki de ama toplumsal olarak herkesin düşüncesini paylaşıyorum burada. Bu konuda insanlar Suriyeli konusunda nasıl rahatsız olduğu gibi Afganlar konusunda da rahatsızlar. Hani ülkemiz bu konu kaldırabilecek bir güçte mi? Ülkemizin sosyolojik dengesi bozulacak mı ileride? Hani bunun gibi problemler kafamızda çoğalıyor ya da nasıl bir oluşum, nasıl bir toplumsal yapımız değişecek?
Çünkü hiç kadın, çocuk, yaşlı yok aralarında.
Genç erkekler var. Hani bir oluşum mu var düşünüyorsunuz? Hani herkesin tedbirli olması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah böyle sıkıntılar yaşamayız. Çünkü güzelim ülkemizde hepimiz güzel, huzurlu yaşamak istiyoruz. O yüzden inşallah kötü şeyler yaşamayız diye düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Valla şimdi her millet kendi kaderini tayin etmek mecburiyetinde. İşin aslında. Yani sen Taliban'dan mı kaçıyorsun yoksa daha değişik bir hayat için mi kaçıyorsun? Bunun biraz irdelenmesi lazım ama bence kendi ülkelerinde kalmalarında fayda var. Eğer Taliban'dan kaçıyorsan Taliban'a karşı mücadele vereceksin. Ben nereye kaçayım? Düşünün, bir Türk olarak ben bu ülkede bir başkasının himayesinde yaşamaktansa ölmeyi yeğliyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen de kaçmayı yeğliyorsun.
Kadınlar, kızlar, çocuklar, yaşlar kalıyor. Kendileri kaçıyor.
Yani eğer ki bir mücadele için kaçıyorsan, nefsin için değil de mücadele için kaçıyorsan, niye bırakıyorsun kadınını, çoluğunu, çocuğunu, değil mi? Ama mücadele için kaçmıyorsan, kusura bakma, benim ülkemde de sana ben sıcak bakamam. Çünkü benim ülkem yol geçen hanı değil. Ha, mağdur olursun, bombalar düşer.
Zor durumda kalırsın. Biz millet olarak bağrımıza basarız. Ama ben ülkem için bir Çanakkale'de 250 bin şehit veriyorsam kusura bakmayacaksın. Sen de ülken için ya onları kabul edeceksin ya mücadele vereceksin.
Eyvallah. Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Biliyorsunuz Afganistan hükümeti Taliban aldı.
Ben konuşursam ya sen ya ben içeri gireriz, <laughs> boşver.
Beraber gireriz abla, bir şey olmaz.
Yok ablacığım, yok.
Ne düşünüyorsunuz Afgan mülteciler hakkında? Taliban artık Afganistan hükümetini şu anda ele geçirdi. Zaten Afgan mülteciler geliyordu. Şu anda daha da fazlalaşacak. Ne düşünüyorsunuz?
Halklar istedikleri şekilde, hak ettikleri şekilde yönetilirler. Afganistan yıllardır mücadelesini veriyordu ama Türklerin verdiği kadar verememiş. Bizim Kurtuluş Savaşı zamanındaki verdiğimiz kadarı verememiş demek ki. Şu an onu hak ettiler ve onu yaşıyorlarsa kendi içlerinde yaşamaya devam edebilirler. Ha, ben ülkeme gelen Afganlarla ilgili ne düşünüyorum? Demokrat, çağdaş, bizim gibi bilime, eğitime açık insanlar olsalar gelsinler, bağırlarımıza basalım, ülkemizde eğitelim, hep beraber modernleşelim, bilimle, çağdaşlıkla, çoluğumuz çocuğumuzun eğitimini paylaşalım, eğitelim. Bizim ülkemize gelip dinlerini, Afganistan'da yaşayamadıklarını gelip de burada yaşamaya çalışacaklarsa, hatta Taliban'ın verdiği İslamiyet'i, şeriatı yaşamak istemedikleri için buraya geliyorlar ya.
Evet.
Bizim buradaki yaşadığımız İslam'ımıza, dinimize, vicdanımıza karışma hakkını nereden buluyorlar? Karışmayacaklarsa gelsinler.
Ayak uydursunlar.
Karışmayacaklarsa gelsinler, ileri götüreceklerse gelsinler. Bizim ülkemizdeki çoluğumuz, çocuğumuz niye gidiyor Avrupa'ya, Amerika'ya? Çocuk röportaj veriyor 15 yaşında, diyor ki ben diyor burada doktor olacağımı diyor Amerika'da gider bulaşıkçı olurum.
Bizde de söylediler.
Neden? Neden olsun benim çocuğum orada? Ha, Afganistan'da gelsinler. Kim gelsin? Eğitimi alacak olan insanlar gelsin. Okuyacak olan çocuklar gelsin. Okutalım. Meslek sahibi edindirelim.
Çocuk yok aralarında.
İşte yani neydi bu?
Kadın da yok.
Tiniyetsiz diyor ya hani. Heh, o tiniyetsizlikteki insanlar çıkıp buraya geliyor. Amaçları farklı. Ben iki tane kız çocuk sahibiyim. Allah bahşederse. Biri 11, biri 2, 12 yaşında, amin.
Allah bağışlasın.
15 yaşında bir erkek çocuk evladıyım. Şu saatten sonra hangi çocuğumu çarşıya tek başına, okuluna servisiyle tek başına, kursuna, aktiviteye, bir konsere hangi saatten sonra tek başına gönderebilirim? Bizim ülkemizdeki insanlar ne yapsın? Çoluğumu çocuğumu savunmak için ben Amerika'daki insanlar gibi kişisel silahlanma mı yaşayayım? Yani edineyim, parasını vereyim, param var. Parasını vereyim, bir silah ruhsatı alayım, çantamda bulundurayım.
Ben kendi öz savunmamı, çoluğumun çocuğumun namusunun savunmasını kendim mi yapayım bu saatten sonra? Ki yaparız. Biz Türk annesiyiz. Karadenizli kadını da çok güzel silah kullanır. Akdenizli kadını da çok güzel silah kullanır. Yeri geldiği zaman biz namusumuzu kendimiz de koruruz. Onlar namusunu koruyamadıkları kadınlarını bırakıp uçaklardan düşme çabasına başka ülkelere kaçıyorlar ya, namuslarını arkalarında bıraktılar. Biz hiçbir zaman namusumuzu bırakıp kaçmayız. Koyarız cebimize, çantamıza silahımızı, biz namusumuzu da savunuruz. Ama bunu bize düşürmesinler. Biz vatandaş olarak mücadele etmek zorunda kalmayalım. Bizim ülkemiz bir cumhuriyet. Biz oy vererek seçimle bizi yönetecek olan insanları bir yerlere getirdik. Bu kaygıları biz yaşamayalım diye. Biz çalışalım, çoluğumuza çocuğumuza bakalım. Onların geleceğini biz sağlayalım, üretelim. Ekonomiye katkıda bulunalım. Onlar da bizim güvenliğimizi sağlasınlar. Yani ben çoluğumun çocuğumun masrafını kendim karşılayıp okuluna gönderiyorsam, kursuna gönderiyorsam, onların sokaktaki güvenliğini, okuldaki güvenliğini de mümkünse benim oy verdiğim, maaşını vergilerimle ödediğim devletin her kademesindeki insanlar yapsın. Değilse bir silah alıp, üç mermi alıp çantana koyup çoluğuna çocuğuna yan bakanı indirmek hiç de zor değil bu ülkede. Ben bu konuda çok doluyum, sorma demiştim.
Çok teşekkürler abla.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Ya valla şimdi bilgi görüşlerim olarak şunu söyleyebilirim. Daha önceden Suriyeliler vardı zaten. Hepimiz biliyoruz. Bunun sonrasında Afgan meselesi oldu şimdi. Bunun sonrasında daha ne gelir biz insan olarak bilemeyiz. Geleceği sadece yukarıdaki Cenab-ı Allah bilir. Ama bu gidişler hiç iyi bir gidişe benzemiyor yani inşallah hani az önce dediğim gibi yani inşallah biz kendimiz bu memleketten sürülmeyiz. Çünkü öyle bir vaziyete, öyle bir hale, öyle bir duruma geldik ki ben 10 senedir turizmciyim. Turizmde çalışıyorum misal. Ukrayna'dan, Rusya'dan, Almanya'dan, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, Kazakistan'dan bile bu sene elemanlar çalışmaya geldi. Ben bir turizmci olarak burada bazen boşta kalıyorum. Onlar geldiği zaman bizi çıkartıyorlar otelden ve onları alıyorlar.
Kendi ülkemizde kendimiz mi yabancı olduk?
Yani öyle gibi diye bir şey diyebiliriz yani ve bunun sonuçları gitgide gide kötüye gidebilir ve Suriyelilerden şöyle bir duyum geldi misal, hani duyum olarak söylüyorum yani bu kesin bir bilgi değil ama kesin bir bilgi gibidir yani bu. Şimdi Suriyeliler diyor Afganistanlar niye geldi? Yani demek ki ne şeye geldik, ülke onların oldu, biz dışlanmış gibi olduk. Ama şimdi biz çok güzel bir ülke ve çok temiz kalpli saf insanlar olduğumuz için herkesi kabul edebiliyoruz. Hani biz aksine biz böyle olsaydık bu hallerde ve biz bu durumlara düşebilseydik ki Allah korusun kim alırdı onu bilemeyiz.
Bizi kim alır? Zaten gitmezdik.
Bazıları ölürdü, bazıları işkence edilerek belki öldürüldü. Onu gene Cenab-ı Allah bilir. Ama sadece Allah'tan tek istediğimiz hani şu an sadece bu dünya üstünde bizi en çok seven Allah'tır. Allah inşallah bize bir güzel bir rehberlik yapar ve güzel bir yol ve yön gösterir, rehber olur bize.
Ve biz insan olarak sadece ülke olarak güzel yaşamayı insanca kan akıtmadan insanların ölmemesi ve biz sadece şunu istiyoruz.
Dostça, barış.
Biz dış ülkelerden bazılarının şunun bunun gelmemesini istemiyoruz değil. Biz önce kendimize bakalım, kendimizi yönetelim, kendimize iyi bakalım, karnımız tok olsun, sonra yardımcı olalım. Bu dini olarak da söyleyebildiğimiz zaman bile bir evin ailesinin nüfus olarak söylediğimiz zaman bile Allah Cenab-ı Allah kendisi diyor. Senin kendine bakabileceğin kapasite dışında yardım edebilirsin diyor. Ve bu aile içinde geçerli olur, bu grup içinde geçerli olur, bu ülke içinde geçerli olabilir.
Şey bir söz var, eve lazım olan camiye haramdır diye.
Ya eve lazım olan camiye haramdır dediğimiz şey şimdi genel olarak biz neye bakarsak Allah Celle Celaluhu şunu diyor. Diyor bir taşla bir kötülük yapabilirsin, bir taşla bir iyilik yapabilirsin. Bir taşı alıp kafanıza yarıp bir kötülük yapmak var. Bir de o taşı alıp sizin evinizin duvarını onarıp da bir iyilik yapmak da vardır. Ve bu insanın kişisine göre değişen ve o bilginin söylem tarzına göre şeydir. Ya o konuda ben hiçbir zaman Allah'ın ve annem babamdan hariç hiçbir insanın hiçbir sözünü dinlemem ve inanmam da. Allah'ın söylediği söz iyi bir anne babanın söyleyeceği bir sözdür yani benim için. Bu bir dost olarak da söyleyebilir bana, bir dostum da söyleyebilir. Sizin gibi güzel bir insan da bana söyleyebilir.
Eyvallah.
Bu insanın geçinden ve kalbinden karşındaki insanı görecek şekildir bu. Eğer iki karşılıklı insan iyi bir düşünceyle birbirlerine aktarım yapıyorlarsa bu hem o hem de karşındaki insanın güzel kalbidir. Ve söyleyeceklerim bunlardır. Yani rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, var olun.
Yayınlanmasını isterim yani.
Tabii ki de.
Ben çok çok memnun oldum tekrar tekrar.
Var olun.
Allah cümlemizi hepimizi korusun.
Amin.
Tek dileğimiz, tek isteğimiz siyasi şu bu değil. Tek istediğimiz güzel bir iş, güzel bir hayat, güzel bir yaşam ve güzel bir ülke ya.
Güzel bir ülke.
Nefes alalım ya. Hepimiz böyle özgür olalım yani. Yani bazı şeylerde özgür belki olmayabiliriz. Bazı şeyleri elde etmeyebiliriz. Bazı şeyleri isteyip de olmuyor olabilir. Ama biz hani Yunus Emre'nin bir sözü vardır. Birleşirsek güçlü oluruz, tok oluruz ama bölünürsek yok oluruz ve toz oluruz. Toz duman oluruz, görünmeyiz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ben buna karşıyım. Çünkü niye? Irkçılıksa ırkçıyım. Niye ırkçıyım? Ben kendi zaten profil resmimde de bunu paylaştım. Herkes kendi ülkesinde yaşasın diye böyle bir şey yaptım. Çünkü herkes kendi ülkesinde yaşasın. Ben Afganistanlıyı da istemiyorum. Suriyeli de istemiyorum. Veya herhangi bir ülke vatandaşını da istemiyorum. Çünkü yarın öbür gün ben de bir ülkeye gitsem beni bir dakika yaşatmazlar. Veya herhangi bir sıkıntılar çıkartırlar.
Yani Türkiye'de öyle bir sıkıntı olsa hiçbir yere gitmeyiz yani.
Tabii. O yüzden gitmeyiz değil, gidemeyiz. Gitsek de onlar bizi zaten yaşatmaz. O yüzden ben Suriyeli olsun, Afganlı olsun ve dünyanın neresinden olursa olsun buna karşıyım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hariç. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına canım feda.
Evet.
Kürt olsun, Laz olsun, Yörük olsun hiç fark etmez. Kendim de Giresunluyum zaten. Karadenizliyim ama Ben hepsine karşıyım. İstemiyorum. Bu yüzden bunun için eleştiri yapacak olan varsa da yapsın, benim için önemli değil. Adım da Recep Şengün. Yani burada özgürce konuşuyorum. Ben bu Türkiye Cumhuriyeti, ben bu vatanı istiyorum. Yani ben istemiyorum ya başka ülkeden bu vatanı. Açız yani, karnımız aç. Çünkü niye aç? Kirası var, elektriği var, suyu var. Ne bileyim, vergin var, onun var.
Kendi kendimize zor yetiyoruz diyorsun.
Zor yetiniyoruz. Milyonlarca Afgan geliyor. Ben Afgan ne işi var burada? Yani ne işi var yani, burada açık konuşuyorum ya. Hani burada ne işi var Afganistan'ın? Git kendi ülkende yaşa yani, buraya niye geliyor? Buranın derdi buraya yeter zaten. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir ülkeye sığındı mı? Bu zamana Allah'a çok şükür. İman gücümüz de var çok şükür Allah. Sığınmadı. Bunu fırsata çek. Adam burada geliyor. Konyaaltı'nda, Yat Limanı'nda nargile keyfi yapıyor Suriyeliler. Ondan sonra Afganlılar yapamaz. Diyorlar ki ondan sonra Türkler salak, akşama kadar çalışıyor. Biz burada keyif çatıyoruz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu saatten sonra yok. Valla kim ne ceza yazarsa da yazsın. Ben bunun bu ülke bu saatten sonra ben bu ülkenin yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak konuşuyorum. Ve Türkiye Cumhuriyeti benim kardeşim falan değil Suriyeliler, Afganistanlılar. Sonuna kadar buna karşıyım. Artık kendi ülkelerine gitmesini yani siz de sizin aracılığınızla size de teşekkür ediyorum böyle bir röportaj ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Artık bunun yeter yani. Canımıza tak etti yani. Yani herkes görsün, biz gizli saklı bir şey demiyoruz yani. Yani biz bir sürü sıkıntılar içindeyiz. Yani bunu anlatmaya gerek yok yani. Şu sıkıntı bu sıkıntı diye anlatmaya gerek yok. Gitsinler ya, ben istemiyorum. Irkçılıksa ırkçılık. Ben istemiyorum. Herkes kendi ülkesine gitsin. Kendi turistse ona saygım sonsuz. Turist gibi gelir. Burada ziyaretini yapar.
Tatilini yapalım.
Tatilini yapar. İstediği gibi yaşar gider. Ona zaten bir şey diyen yok. Ama ben 11 yıl oldu. Suriyeliler 11 yıldır bu ülkede. Biz gitsek Suriye veya Amerika'ya veya Almanya. Bizi var ya bir dakika yaşatmazlar. 40 dereden 40 tane bahane bulurlar. Bizi buradan, oradan Almanya'dan, Hollanda, bizi her türlü buradan kovalarlar.
Çok teşekkür ederiz.
Sizi de böyle şey yaptım, kusuruma bakma.
Estağfurullah.
Buradan herkese de sesleniyorum. Bu arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Böyle halkın dilinde sonuna kadar bu arkadaşımızı da eleştirenler oluyor. Ama yanlış eleştiriyorlar. Sizin ben sonuna kadar arkanızdayım. Çünkü doğruların arkasında olduğunuzu zaten biliyorum. Ben de sizin her zaman sanal alemden takipçinizim zaten. Recep Şengün ismim zaten orada belli olur. Artık gitsinler. Başka da bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Ya şimdi Türkiye'ye gelen Suriyeli ve Afganların çoğalması ve nüfusların gittikçe artması ileriki zamanlarda bir 10 yıl, 20 yıl sonra farklı bir kesimin ortaya çıkmasına sebep olacak. Ve şimdiki yeni neslin gelecekteki yaşamlarına etki edeceğini düşünüyorum.
Yani Türkiye'yi sosyolojik, ekonomik ve psikolojik olarak etkiler mi?
Etkiler tabii ki de. Şimdi Suriye'de çıkan savaşa baktığımız zaman zaten Suriye'nin bilim insanları, doktorları, yani Avrupa'ya baktığımız zaman bilim insanları, doktor kısmını, bilmem ilimde kendisini geliştirmiş insanları almış.
Aldı.
Ama şimdi Türkiye'ye bakıyorsun, gerçekten biraz geride kalmış insanları Türkiye'ye gelmiş bir kesim. Şimdi buna baktığımız zaman bu kesim bizim ülkemizdeki insanlara, ülkenin ekonomisine, yatırımı, her şeyine etki edeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.